Would you like to drink?
No, thank you.
Of, Oğuz, neden bizimle ilgilenmiyorsun?
Ya hadi kalk eğlenelim biraz.
Hadi bakalım. Çirkin ördek yavruları gidiyoruz.
Nereye? Gezmeye mi?
Evet, gezmeye.
Süper.
Oğuz Bey, merhaba. SMDR Denizcilik'ten müdür yardımcısı Sibel ben. Sencer Bey bu arabayı size tavsiye etmemizi söyledi.
Bunlar Amerika'ya gönderdiğiniz diyagramlar. Geminin merkez kısmının yan kesitleri. Yalnız gönderdiklerinizden tamamen farklı, bunu biliyorsunuz değil mi?
Evet, Bora Bey öyle istedi.
Demek öyle. Kendisine benden selam söyleyin. Bana böyle hediyeler göndereceğine işini iyi yapsın. 900 milyon doları çöpe atmam. Ayrıca bunları alın ve müdürünüze güzellik anlayışını değiştirmesini söyleyin lütfen.